Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bir vlog açıyorum. Bu vlog böyle işte birkaç günlük ya da bir haftalık bir vlog olacak. Arkada çamaşırlarım var. Şimdi giyindim. E, giyindim dediğim böyle gayet bir e, bluz ve kot pantolon giydim. Ben çorap falan giymedim. İşe gideceğim. Bugün cuma, yarın hafta sonu. E, böyle hafta sonu işte bir yerlere gitme, bir şey yapma planım falan da var. Hani onları da size çekmiş olurum gibi. Böyle karışık bir haftalık, birkaç günlük bir vlog olacak aslında. E, şimdi işte çekebileceğimi çok zannetmiyorum ama çekebilirsem çekeceğim. Onun dışında e, böyle sadece bir giriş yapmak istedim. Bu <laughs> harika dağınık arka planımla beraber. E, şimdi ben gideyim, yola çıkayım. Saat çünkü sekize geliyor. Görüşürüz. Şu an cumartesi saat sekiz buçuk sabah. E, ve şey, bisiklet sürmeye ineceğim sahile. O yüzden çok mutluyum. Çünkü <laughs> bu aralar gerçekten tek aktivitem bu. Koronadan dolayı şimdi cumartesileri açık, dışarı çıkabiliyoruz. Belki hani bisiklet sürüp geldikten sonra, kahvaltı yaptıktan sonra dışarı çıkacağım. Ama hani o kadar her yer kalabalık oluyor ki cumartesi günü gerçekten tek bir gün açık olduğu için. Ee, hani bir yere giderken de çok rahat hissetmiyorum kendimi. Yani sahil bile o kadar kalabalık oluyor ki yani açık hava olması çok bir işe yaramıyor. Çünkü herkes dip dibe oturuyor artık bir noktadan sonra kalabalıklaştığı için. Ee, o yüzden hani böyle tek bir gün var ama o günün aslında da en verimli saatleri bence sabah saatleri. Çünkü bu saatlerde çok fazla insan olmuyor sahilde. O yüzden hani böyle sabahtan biraz gidip hem spor yapmış olayım hem işte dışarı çıkmış olayım diye düşünüyorum. Ay bu koronadan da artık gerçekten çok sıkıldım. Yani bir, <laughs> bir an önce bitecek mi, aşılanacak mıyız, ne olacaksa olsun. Yani hani böyle artık aşılar olsun, herkes aşısını olsun, vakalar azalsın. Yani biraz daha böyle rahatlayalım. Yani tam maskelerimizi çıkartmayalım. Hani maskeler kalsın, onu hiç sorun değil benim için. Maske takabilirim fakat artık gerçekten biraz hani tatile giderken, gezerken falan rahat edelim. Yani ben üç senedir tatil yapmıyorum neredeyse. Artık böyle <laughs> çıldıracağım. iki bin on dokuzda işe yeni girmiştim. Tatile gidemedim. Yani yazın girdim işe ve hani işe girdiğim için sadece yurt dışına gittik Haziran'da. Sonra ben Temmuz'da işe girdim ve deniz tatili yapamadık. Ondan sonra zaten iki bin yirmide Covid çıktı geçen sene. Covid'den dolayı korkudan gidemedik. E, bu sene de yine Covid var. Yine hani gidemiyoruz. Böyle bir aradayız yani. Hani bu sene aslında bir gitsek mi gitmesek mi? Telefonu yamulttum. Gitsek mi gitmesek mi diye bir böyle düşünüyoruz ama çok da hani emin olamadık. Bilmiyorum yani. Bana kalsa ben artık tek gideceğim. <laughs> Bunu aldım yani. Bunu aldım. Gerçekten çok bunu aldım. Ee, öyle yani aşı olsak belki biraz daha rahatlayıp gidebiliriz. Çok sıkıldım ya. Artık ben yurt dışına gitmek istiyorum. Yani ben gerçekten, yani gerçi yurt dışına gitmek istiyorum ama döviz yani çok yüksek. Hani dolar, euro olmuş on elli. <laughs> Nasıl gideceğiz bilmem yani bir suya on lira vermek korkunç ya, korkunç ya. Gerçekten düşünsenize ki orada sular falan mesela iki euro. Düşünsene bir tane pet şişe su alacaksınız. Yani bir tane pet şişe su günde ondan kaç tane içiyorsunuz yani baktığınızda dört beş tane içiyorsunuz belki.
Bir tane peşte suya yirmi yirmi lira, yirmi bir lira verip çıkacaksınız. Rezalet bence. Korona bir yandan, döviz bir yandan, gitmek istesek gidebilecek miyiz? Yani hani her şey böyle kafamda soru işareti ama gerçekten şu dünyada yapmayı en çok sevdiğim şey e, gezmek. Onu da e, sağ olsun hem döviz kurları <laughs> hem e, korona bitirdi. Yani bitirdi bilmiyorum. Hani bu sene yurt dışına çıkabileceğimizi zaten düşünmüyorum. E, ama belki seneye diye umut ediyorum. İnşallah, inşallah. Neyse böyle bir sabah günaydın diyeyim dedim size. Böyle ilk vlogumda gayet makyajsız halimi görmüş oldunuz. Yani şimdi bisiklet süreceğim diye makyaj yapıp dışarı çıkmak istemiyorum sabahın köründe. Çünkü belki öğleden sonra arkadaşımla buluşacağım. O zaman yaparım. Yani on kere makyaj yapmak istemiyorum. Sil çıkar falan. Şimdi kahvemi içeceğim. Sonra da pedala kuvvet. Öyle bir deyim var mı emin değilim. Neyse görüşürüz. Yaklaşık bir on iki saat sonra yine geldim. Ee, bugün şimdi şöyle sabah bisiklet sürdük. Sürdüm daha doğrusu. Bayağı iki buçuk saat falan sürdüm. Fakat öyle saçma bir şey yapmışım ki bisiklet sürerken e, güneş kremini unutmuşum. Yani nasıl yapılır bu? Bakar mısın? Kıpkırmızı oldum ya. Suratım şu an, heh, şu an belli oluyor. Arkada da robotum var gördüğünüz gibi. Suratım nasıl kırmızı ya. Şu hale bak, öyle böyle değil. Ay kamera düşecek. Ya öyle böyle değil yani. Suratım resmen kıpkırmızı. Şu an hani ışıktan belki yine çok fazla belli olmuyor. Fakat ben banyoda aynaya falan baktığımda çok kötü görüyorum. Yani bayağı alnım ve şu yanaklarım çok kızarmış. Bazen maske taktım, bazen maskeyi indirdim. Ee, hani çok kalabalık bir yerden geçerken maskeyi yukarı çektim. Onun dışında indirdim maskeyi, öyle kullandım. Ama <laughs> ya buram da yanmış. Buram nasıl yandı? Bu konuda hiçbir fikrim yok. Çünkü yani hani boğaz, boğaz değil yani şöyle sıfır yaka, bisiklet yakam bir şey vardı. Hani nasıl oramı yaktım hiçbir fikrim yok. Yüzümün bronzlaşmasını hiç sevmiyorum. Çünkü bronz ten bence bana hiç yakışmıyor. Yani yüzüme yakışmıyor. Ama hani vücudumun bronzlaşmasının sorunu yok. Vücuduma hiç yanmadı çünkü <laughs> çünkü sahildeydim ve rüzgar esince biraz üşüdüm. O yüzden üzerime şey giydim. Böyle hani yağmurluk gibi ince bir şey. Altımda tayt vardı. O yüzden vücudum hiç yanmadı ama amele yanı gibi <laughs> suratım da çok kötü yandı. Alnım böyle bayağı bir şu an alev gibi zaten. Ondan sonra neyse sürdüm, eve geldim. Ee, böyle hafif bir duş aldım. Ee, sonra hazırlanıp dışarı çıktım sahile. Arkadaşımla görüştüm falan. Oturduk öyle sohbet muhabbet dedikodu falan filan. Öyle güzel geçti yani. Size şu yanık suratımla e, merhaba diyeyim dedim. Yarın evdeyiz. Ee, yarın pazar çünkü karantina var. Bakalım evde ne yapacağız? Spor matım orada duruyor. Belki spor yaparım. Hiç zannetmiyorum. Bugün iki buçuk saat bisiklet sürdüğüm için bence daha <laughs> spora yerim kalmadı. Benim için bu kadar yeterli. Bisiklet sürdüm ama arkasından o kadar pis <laughs> yedim ki yani hani hiç yapmamış gibi oldum. Önce cips yedim. Sonra arkasından pizza yedim. O yüzden e, yani böyle şu an hani o spor gitti resmen yani.
Hep bunu yapmak istemiştim. Kahvaltı falan yaptım, duş yaptım, duş aldım. Şimdi de e, bir papatya çayı yaptım ve oturdum. Gerçekten <laughs> artık yoruldum çünkü. E, saat de dörde geliyor zaten, üç buçuk falan herhalde. Bu kanalda birazcık neler göreceğinizden ve nasıl bir kanal olacağından bahsedeyim. Aslında böyle hani Amerika'yı yeniden keşfetmeyeceğiz. Böyle kimsenin yapmadığı, ya bu nereden aklına gelmiş bu kızın diyeceğiniz şeyler belki olur belki olmaz bilmiyorum ama şu an için böyle fikirlerim yok. E, fakat şey söyleyebilirim. Böyle daha çok vlog kanalı olacak. Çünkü ben daha çok hani e, YouTube'da vlog izlemeyi seviyorum ve kendi sevdiğim içeriği üretmek istiyorum açıkçası. E, o yüzden de öyle bir kanal olacak. Daha çok vloglar üzerine olacak ama tabii arada işte daha konsept videolar da olabilir. Hani niye olmasın. Bu arada benim hani YouTube kanalı açmak böyle yaklaşık iki üç senedir aklımda vardı. Ee, iki bin on sekiz, iki bin on yedi, iki bin on sekizde de açmayı bayağı bir düşündüm. Hatta o dönem bir blog açtım. Böyle blogla falan biraz yazdım ama sonra baktım ki hani o iş <laughs> çok benlik değil. Yazma işi biraz daha zor. Ee, ve hani sıkılıyorum yazmaktan, yani sürekli bilgisayar başında tak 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 yazmaktan sıkılıyorum deyip e, bırakmıştım, devam ettirememiştim. Ee, ama YouTube kanalı o zaman da vardı aklımda. Fakat o dönemki şartlar çok böyle kanal açmama <laughs> elverişli değildi, açamamıştım. Ee, o zaman da insanlar YouTube'dan para kazanıyordu ve ben YouTuber'ların iyi kazandığını o zaman da biliyordum. Yani belliydi zaten. E, fakat işte o dönem öyle olmadı. Hani şu an niye açtın derseniz aslında birazcık böyle şey farkı var yani. O günden bugüne ben birazcık değiştim ve hayata bakış açım da biraz değişti. Biraz onunla alakalı. Bir süredir aklımda olan bir şey. Birkaç yıldır dönem dönem aklıma geliyor. Dönem dönem işte bir yapayım diyorum ve vazgeçiyorum falan. Artık en sonunda kendime dedim ki hani bunu yapacaksan yap ve dene. Yani sonuçta otuz yaşına geldim ve artık hani e, bir şeyleri yapmak istiyorsan, kendi adına bir şey yapacaksan bunu bir denemen lazım ki hani sonrasında içimde kalmış olsun istemediğim için denemeye karar verdim. Ha şöyle, zaten şu an benim YouTube kanalımdan çok büyük bir beklentim yok. Yani özel bir şirkette zaten çalışıyorum. Ee, hani bir para kazanma gibi bir durumum da olmayacak zaten şu an. Çünkü yani hani başka yerde çalıştığım için etik olmaz. Şu an buraya böyle sadece kendi sosyal medyam gibi kullanacağım ama hani bundan beş altı ay sonra ne duruma gelir, ne olur, ne biter bilmiyorum. Belki hani hiç izlenmeyecek, belki kimse ilgi göstermeyecek ve kanal zaten beş ay sonra hiç benim video koymadığım, içerik üretmediğim bir alan olacak. Ya da belki çok iyi bir noktaya gelecek ve ben daha şevkle yapıyor olacağım. Bilemiyorum onu şu anda. Ee, evet yani herkes YouTube kanalı açıyor. Evet doğru, açıyor. Çünkü çok hani serbest piyasası olan bir şey. Elinizde bir kamera ya da bir telefonunuzun kamerasıyla hani hemen video çekip yükleyebileceğiniz bir alan. Yani influencer marketing falan filan da çok artık e, şirketlerin tercih ettiği bir alan olduğu için insanları da buna yöneltiyor. Herkes ya ben de yapabilirim gibi düşünüyor.
Ben yapabileceğimi düşünüyor muyum? Evet, düşünüyorum. <laughs> Ben de düşünüyorum ki herkesin ilgi gösterdiği bir içerik var ya da herkesin merak ettiği bir içerik var ve e, bazen hani ya bu neden izleniyor dediğiniz içerikler bile aslında izlenebiliyor. Belki onlardan biri de ben olurum, bilmiyorum. <laughs> Olabilir. Olabilir. Kötü <laughs> kötü bir şey örnek verdim ama yani hani bazen gerçekten bazı videoları görüyorsunuz ve hani bu video neden çekilmiş falan gibi hani böyle düşündüğünüz olabiliyor. Bilmiyorum, onlardan biri de ben olabilirim, neden olmasın. <laughs> Yok neyse, böyle bir içime, içime sinmeyecek bir içerik yapmak istemem tabii ki de. Bu arada şey söylemek istiyorum. YouTube videosu çekmek zormuş yani. Bu benim birkaçıncı denemem. Hani ilk kamera, ilk açışım ve ilk konuşuşum, konuşuşum, konuşmam değil. Ee, o yüzden de hani böyle beklediğimden, tahmin ettiğimden daha zormuş. Aslında hani sürekli ben böyle vır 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 konuşan bir insanım ama şey yani hani e, normalde konuşmakla böyle bir videoda bir konu etrafında konuşmak çok daha farklı. Böyle gayet makyajsız falan açtım ama hani hayatımda bu kadar makyajsız ve böyle saçlar <laughs> gezen bir insan değilim aslında. Bunu da ilerleyen dönemlerde göreceksiniz ama hani şu an bu halimle çıkmanın çok sakıncalı olmadığını düşündüm. Çünkü neden olmasın yani hani e, sonuçta vlog kanalı olacaksa burada zaten yedi yirmi dört makyajlı ve e, hani full bakımlı gezemeyeceğim bir noktada mutlaka. Hani biraz daha doğal halimle olmuş olacağım. Ha belki ilk giriş için <laughs> doğru mu bilmiyorum. Şu an söyleyeceklerim bu kadar. Bakalım. Birazdan yemek yapacağım. Akşam ne yemek yapsam diye düşünüyorum. Şu anki ikilemim o. <laughs> Karantinada ne yapabilirim? Onu düşünüyorum. Yani ya böyle pilav, bezelye gibi bir şey yapacağım. Ya böyle salata, ton balıklı, kinoalı salata gibi bir şey olacak. Ya da tavuk nugget, daha doğrusu tavuk yani hazır nuggetlar var. Onlardan yapacağım. Ya da köfte yapacağım. <laughs> Hazır köfte. Ee, ya tamamen şeylerim bunlar. Ve konu nereden başladı, nereye geldi? İşte ben böyle çok konuştuğum için bazen konular dağılıyor. Bir de öyle bir şey oluyor bende. Yani konu böyle dağılıyor, dağılıyor, dağılıyor. Ben konuşuyorum. Ya kafam biraz dağınık çalıştığı için konuşurken de böyle şeyler olabilir arada. Kanal böyle bir kanal olacak gibi gözüküyor. Bakalım. Umarım seversiniz. Umarım siz de e, izleyecek bir şeyler bulabilirsiniz benim kanalımda diye umut ediyorum. Bence akşam yemek yaparken tekrar bir görüşeceğiz sizinle diye düşünüyorum. Görüşürüz. Evet. Şimdi saçımı topladım ve e, yemek işine girişiyorum. Çünkü artık karnım acıktı. Saat dört buçuk. E, bir an önce yemek yapmam ve yemek yemem lazım. Şimdi seçeneklerim arasında e, nugget, köfte, ton balıklı salata ve e, ne vardı ya? Bir şey daha vardı. Unuttum. Ne? Ha, şey, e, bezelye pilav vardı. Ama aklıma başka bir seçenek geldi. O da makarna. Makarna yapacağım. Çünkü evde şu şey var, sos var. Hemen gösteriyorum.
Barilla'nın bu sosu var ve ben bu sosu seviyorum. O yüzden e, onunla şu an makarna yapacağım. Parmesan peyniri de var, üzerine koyarım diye düşündüm ve daha kolay geldi açıkçası. Bu arada ben makarna yaparken gerçekten süzgeçten geçirmeden makarnayı yapamıyorum. Yani olmuyor. Çünkü suyu asla ayarlayamıyorum. Şu an kettle'da su kaynıyor ama hani ben hep fazla kaynatıyorum. E, o su, suyun bir kısmı boşa gidiyor. Mesela annem yaparken asla böyle bir şey olmuyor. Kadın göz kararı cuk diye oturtuyor ne kadar su koyması ama bende öyle bir yetenek yok. Yani göz kararı lafını asla sevmem. Çünkü gözümün kararı <laughs> yok maalesef. Su şimdi kaynıyor. Ben sizi şuraya alıyorum. Makarnanın kokusu çok güzel değil mi ya? Böyle pişerken çok güzel bir koku geliyor bence makarnadan. Hamur işini çok seviyorum ben. Ondan da olabilir ama bence güzel bir kokusu var yani gerçekten. Ben bu sosun hepsini kullanacağım bu arada galiba ya. Ya sos çok güzel kokuyor ya. Gerçekten fesleğeni çok seviyorum. Çok seviyorum. Bence oldu. Gayet on numara beş yıldız oldu. Friends açtım. Vaktim kısıtlı, çok konuşmamam lazım. İşe giriyorum, gideceğim çünkü. Başlıyoruz. Şimdi çıkıyorum evden. Ama bir şey diyeceğim, hava bok gibi. Ve ayakkabım kesin batacak yani kesin çünkü bakınız. Beyaz ayakkabı gibi, niye olmasın? Şimdi çıkıyoruz. Kapatıyorum.
O kadar kötü yağmur yağıyor ki şu an. Yani iki adım bile yürümeme rağmen çok az yürüdüm. Şöyle bir dakika falan yürüyorum evden servis gidiyorum. Ona rağmen sırılsıklam oldum. Yani resmen bacaklarım falan böyle göremediniz ama sırılsıklam oldum yani. Arkadaşlar selam. Ee, bu videonun sonu olacak. Videoyu böyle çok ani kesim fark ettiğim için gelip bir kapanış konuşması yapmak istedim. Aslında e, yarın aşı olacağım. Bu videonun ortalarında bir yerde keşke herkes aşı çıktı da aşı olsak diye söylenirken bir anda pazartesi günü, bugün çarşamba, pazartesi günü herkese, yani tüm S G K'lı çalışanlara bir anda aşı açıldı. E, aşı hakkı çıktı daha doğrusu. Ve ben de hemen randevu aldım. Perşembe gününe, yani on yedi Haziran'a, yarın. E, yarın gidip aşımı olacağım. Biraz heyecanlıyım. Ama onu ve ondan sonraki birkaç günü ayrı bir vlogda göstereceğim için e, bu vlogu burada kapatmak istiyorum. Yoksa böyle uzayıp gidecek yani. on on beş günlük vlog olacak gibi gözüküyor. Bir de e, editte hani bilmiyorum her şeyi iyice ayarlayabildim mi? Biraz uzun mu oldu, kısa mı oldu video? Yani onu da çok kestiremediğim için çok uzatmamaya <laughs> karar verdim. Bundan sonraki kısımları ayrı vlogda göstereceğim aşıyla beraber. Olan kısmını ayrı vlog çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım ilk videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.